Günaydın. Tırnak randevusu almıştım. Tırnaklarımı yaptırmaya gidiyorum. Hepsi, bazıları kırıldı, bazıları kırılmak üzere. O yüzden ben tırnak randevuma gidiyorum şimdi. Ve tırnaklarım bitti. Çekebileceğim bir alan olmadığı için orada, yani ekipman tarzı koyabileceğim bir yer yoktu. O yüzden yapım aşamasını çekmiyorum. Normalde bir sonrakinde umarım çekerim. Çok güzeller ya. Bayılıyorum. İnci tozuyla yaptı. Şimdi eşimi bekliyorum. Ablasını işe bırakacak. Sonra beni alacak. Ben de buralarda bekliyorum. Dün kuzenimin kınası vardı. Ona gittik. Orayı çekemedim çok fazla. Çünkü bir saat falan durduk. Ve sonra tekrar Adana'ya yola çıktık. O yüzden onu pek çekemedim. Ama Nevşehir'de düğün var. Onu çekeceğim. Ah, gerçekten çok yoruldum ya. Sürekli bunu söylüyorum ama harbiden hayatta çok yoruldum. Son bir haftadır o kadar çok koştuk koştuk. Hemen bir anda ev taşımaya karar verdik. Bir anda çıktık. Evden çıkmamın sebebi de genel olarak hani aynı fiyata daha uygun bir yer, daha güzel bir yer bulabilir miyiz diye bir anda hani çıktık. Çünkü bize pahalı geldi. Sonra çıktık işte bu civarlarda araştırırken hemen evimizin işte yakınlarında bir yerde bulduk evi. İki günde falan taşındık. Taşınmamız da zaten üç koliyle ev taşıdığımız için sürekli poşetlerle git gel git gel git gel o kadar zorlandım ki. Eşim de zorlandı. Hani babalarımız falan da çok söylendiler yani bize. E, niye böyle taşınıyorsunuz, böyle mi taşınır falan diye. Ama çok acele bir şekilde taşıdık çünkü e, zamanımız yok. Burak işe gittiği için sadece perşembe günü boş. Aşırı rüzgar var ya. Bu aralar hava böyle. Ve muz ağacının altında olduğum için biraz yürüyeyim. Yani herkes de çok söylenerek valla iş yaptı, yaptı yani. Zor, sıkıntılı bir taşıma süreci oldu. Perşembe günü boştu çünkü Burak sadece. Sadece perşembe günü boş olunca da bir tek o gün taşınabilecek olduk. E, o günü, o günden iki gün sonra da yola çıkacağımız için çok zor oldu yani bizim için iki gün içerisinde taşınmak. Ama bir şekilde hallettik yani, evi böyle bıraktık, üstümüz başımızı işte koyduk valizimize, giyindik, çıktık, yapacak bir şey yok. Artık Eylül'de eve gittiğimiz zaman evi düzenleyeceğiz, tam olarak eksiklerini tamamlayacağız vesaire. Zaten Suruç'ta bir altyapı sorunu olduğu için sudur, elektriktir, sıkıntılı bir yer. Yani onu düzeltmedikleri sürece hangi evde otursan otur, yani zorluk yaşıyorsun. Yani şu an işte burası da güzel bir site. Yeşil böyle, hoş. Ama uzak, Adana'nın çok böyle içinde değil. Ben de normalde düğündeki tırnaklarımı falan yaptırmıştım burada. Ya daha önceki de bir sene falan böyle nişanda, kınada falan hepsinde işte bu güzel tırnaklar kullanmıştım buraya gelip. Kadın kendisi yapıyor. Çok güzel yapıyor. Ben de tırnaklarım çok kırıldı. Tatile falan gideceğiz. Bayram var vesaire. Gideyim yaptırayım böyle güzel dursun diye. Tırnaklarını yaptıran kız. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Ve Adana yanıyor. Kısaca yanıyor, tek kelimeyle yanıyor.
Adana'dayız, yanıyor ha. Bir şey demiyorum ben bu. Ben bu ben bu şehrin havasına hiçbir şey demiyorum. Canım memleketim. Gülüm dalım çiçeğim memleketim. Tüm videolara artık böyle başlayacağım. Tırnaklarım çirkinleşene kadar videolarımın ara geçişleri bu. Tı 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 tı. Ay bu ne ya, hiçbir şey yok. Adana turumuza hoş geldiniz. Sayın seyirciler. Muhteşem bir hava var. Gökyüzü tam olarak sizin gördüğünüz gibi.
yüz derece.
Hayır canım, yüz derece değil. yüz beş derece. <laughs> Hayır, o kadar sıcak değil ya. Sadece kırk beş derece. Tamam tamam. <laughs> Şimdi ben bu arabaların plakalarını gösterdim mi sıkıntı oluyor mu olmuyor mu? Bana bunun cevabını verin. Mavi bulvar kapalıymış. O yüzden ara yollardan, arkalardan gidiyoruz.
Şeyin oraya çıktık işte.
Niye dörtlü yakıyor ki bu?
İbo, İbo Osman mı diyorlar buraya? Yok.
Hayır. İbo Osman öbür tarafta.
Fidan Ebru Gül'ün evi.
Mücahitler Caddesi mi diyeceğim?
Ebru Gül'ün evine gitmeden neydi?
Öyle bir şey değil. Bilmiyorum. Bizimki Florida, Miami, Adana.
Yaparım bilirsin. Deliyim gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Aniden video başladı. Nevşehir'e yolculuğumuz başlıyor.
Yine senin olurum. Deliyim gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Saat sabahın beş çeyreği. beş on beş. sıfır beş on beş sabah. Bunun neresi komik?
Niye üç şey de söyledin? Millet anlamayacak mı sanıyorsun sen? Sabahın beşi deyince anlamayacak da sıfır beş on beş deyince mi anlayacak?
Haklı bir eleştiri. Saygı duyuyor ve kabul ediyorum. Umarım yola çıkarız artık. Annemleri bekliyoruz da arkadalar arabayı yerleştiriyorlar sanırım artık.
Yok, yerleştirmiyorlar hala.
Bilmiyorum ama yani oradalar, onu bek onları bekliyoruz. Özlem ablamlar şeye gitti, pastaneye. Beşte pastane açık oluyor ki daha adamlar yeni yapıyordur bence.
Yok. Açık değil de orada bekliyoruz dedi.
Hmm, tamam. Tekiri geçtik, şimdi Pozantı'ya doğru gidiyoruz. Çok az kaldı. Çok rüzgarlı. Çünkü dağa tırmanıyoruz, dağdan iniyoruz, engebeli, tepeler var, dağlar var. Toroslardayız. Tırlardan çok tırsıyorum ben ya. Tırs yani, anladın mı? Tır. <laughs> Kork.
Kötü espri.
Çok <laughs> çok da güzel görünüyor. Çok güzel duruyor burası.
Yandaki T P'den alacağız.
Üç araba gidiyoruz, hadi bakalım. Bin. Haha, hayır. Kız binemezsin, arkası dolu kız.
Binerim.
Bindi. Hadi bakalım. Bu sefer <laughs> bindi.
Bindi.
Binemezsin dedim, bindi. İyi de bu sefer babam gibi takip edeceğiz çünkü yeri bilmiyorum söylediği yeri.
Tamam mı? Siz daha hızlı gidiyorsunuz sonuçta.
Hmm. Biz hızlı gitmiyoruz ama.
Ben bu arada annem...
Ay Allah kaza bela vermesin, öyle böyle önemli olan.
Annem...
Allahu Ekber. Nasıl geçti be? Golfe bak. Uçma oğlum, uçma. Gerçi biz daha hızlanmadık.
Yine.
Rüzgara bak.
Çok feci sallıyor ha.
Bak nasıl tutuyor rüzgarı.
Baksana şuraya şey koymuşlar zaten. Üstümüze kaya fırlamasın diye. Ya buralar değişik yollar vallahi. Aha.
Hayır bu arada seni çekiyordum. Yol çekiyorum artık.
Of çok güzel bir yoldu da işte. Ya aşırı rüzgar var. Çok değişik bir yol.
Her taraf dağ çünkü.
Evet. Yani e, Urfa'dan Adana'ya doğru gelirkenki yol da çok iyi değil tamam ama orada deprem olduğu için yolları kötü. Buranın da doğa şartları kötü olduğu için. Aman uçma aşkım uçma. Canım ne yapıyorsun? Girmeyin sana ana. Korktum ya. Bu da niye yavaşlıyorsun? Annen önümüzde niye yavaşlıyorsun amcacım ya? Salak mıdır nedir? Şok oldum yani.
Ben buna şaşırdım.
Adam bir anda önümüze yavaşlıyor yani. Mantıklı mı? Niye yavaşlıyor?
Hayır.
Önünde bir şey de yok. Hiçbir şey. Öylesine yavaşlamaya karar veriyor.
Adam hayatından memnun değil.
Kötü kokan bir yerdeyiz. Ha, millet burada duruyor. Arabasıyla. Anladım şimdi. Tamam. Şimdi kahvaltı yapacakmışız burada. Yapalım kahvaltımızı, gidelim. Burada mı yapıyoruz kahvaltı?
Hadi gel çay alalım, çay.
Burada mı yapıyoruz kahvaltı?
Şeker aldık mı? Şeker var mı?
Hani ne var kahvaltılık anne? Hı?
Biz hiç, aklımıza bizim hiç şeker gelmiyor biliyor musun?
Evet, şeker unuttum. Aklıma geldi de koyacak şey yoktu. Dım dım nerede kaldı, nerede kaldı? Hadi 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 yaptınız bana.
Çaycı Burak. Yumurtacı Burak.
<laughs>
<laughs>
Çiftçi bırak, köylü bırak.
Ekstra. Çiftçi Kemal.
Allah. İşçi Kemal.
Şeker şeye bakın, şeker.
İşçi Kemal.
Milletin dostu bura.
<laughs> Çaycı Burak. Kahvaltıcı Burak'sın sen.
Bırak az çekil, az çekil. Az şu tarafa gözünü, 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 gözünü çekil.
Ee, kayınbaba
Allah'ım yine.
Ekmek var şurada bak, dur şimdi.
damat çekişmesi yapıyorlar. Neden anlamadım.
Dur şimdi dur.
Hı.
Biz buraya girmedik, geri geri geldik ya.
Evet, buradan Anari'yi alıp şeyden girişten geri girdi.
<laughs> O zaman şu köşe, köşeden geri geri geldik.
Ben de Zühre'yi aradım. Koyu Yaren
Yaren ne haber? <laughs>
Perişan mu? Alperen.
Çok tatlısın ya.
Al.
Ne yiyorsunuz arkadaşlar? Ben de bana da verin. Ben de yiyeyim.
Çay içiyoruz. Ekmek, karpuz.
Ay elime dökermişim.
Ne
Kavun mu?
Peynir.
Teşekkür ederim ben.
Al. Al.
Gerçekten yiyemiyor mu?
Her şeyi çekecek mi? Her şeyi çekecek mi?
Bu arada neden?
Oh, mikroplastikli çay. Nasıl gidiyor yolculuk? Sabahın beş buçuğunda çıktık. Saat sekiz.
Çok az uyuduk. Çok az uyuduk.
Evet ya, ben de çok uyudum. Herkes birde ikide yattı.
Çekiyorum işte be.
E çek hadi.
Aile kahvaltısı etkinliğimiz.
Aile kahvaltı. Ya bir çay ver önüne. Gerçekten babam niye yavaş sürüyor?
Araba gitmiyor çünkü.
Araba git.
<laughs> Gitmiyor araba.
Sandalye olmaz, belli olmaz bunun işi.
Hadi kapat, kahvaltımızı yapalım. Yaren ne olur bir daha düş ya, kaydedemem.
Manyak mı ne?
Bir anda, bir anda böyle boşluğa doğru kendini bıraktı. Çimenlerin arasına doğru.
Ya ben hayatımda hiç düşmem ki.
Uçtu.
Oh, niye düştüm?
Ay çok komiksin ya.
Sileceksin herhalde onu.
Hayır, atacağım bunu.
Düşme,
Vallahi billahi sana konuşmam.
düşmanın açık.
Tövbe tövbe de. Şimdi Derinkuyu mağarasına gireceğiz. Yeraltı şehri burası, çok büyük bir yer ve e, öğrenciler ki benim şu anda ikinci öğret ikinci öğretim uzaktan eğitimde bir okulum olduğu için onunla öğrenci kartıyla girdim ama e, Allah kısmet ederse Eylül ayında öğretmen kartıyla gireceğim. Eşim öğretmen kartıyla direkt girdi, yani ücret falan vermiyor. Bunu buraya basıyorum ama.
Altına göstereceğim.
Tamam. Geçtik. Ver. Geliyor bir. Geliyor Gökçe iki. Özlem ablamız geliyor üç. Çiçekler çok güzel duruyor. Kimsenin basmayacağı bir yer olabilir. Merdivenler çok kötü diyor Yaren. Aynen. Sanki çok iyi olmak zorunda. Canım milattan önce falan olan... Ay.
Ben buraya çok küçükken gelmiştim. Herkes eğiliyor, ben eğilmiyorum.
Ay bir. Evet. <laughs>
Burası ne? Buraya gittik ama. Buradan nereye?
Çok. Oralar da şey, mağaranın iç kısımları işte.
Bakabilirsin abi. Merak etme.
Bak girip bakın. Bak kaybolmayın ha. Herkes bir yere gidiyor. Of. İrem kaybol. Ay bismillah, ben de giremem buraya şimdi, kocaman bir yılan çıkacak gibi. <laughs> Kendi kendime. Of bir dakika ya. Ay, buz gibi. Bir de yedi kat aşağı ineceğiz şimdi. Şimdi videoyu ultra wide'a aldım çünkü daha geniş açılı çekilmesi lazım. Yani size şöyle söyleyeyim. Buradan geçerkenki halim. Alperen geliyor şimdi.
Ben geliyorum da.
Gel. Gelişe bak. Bak bir yetmiş beş falan boyu.
Evet.
Yani dikkatli ol ha, düşme.
Gel gel Tuğçe. Buralar ne böyle geçiş yerlerine bak.
Bak. Çok korkunç.
Görün, pek görünmüyorsun ama karanlık çıkıyor.
Gece görüşü var aslında ama açmadım.
Bilmiyorum, belki görünüyordur. Ben şu an görmüyorum ama. Bunlar ne böyle ya?
Buradan aşağı uçuyor.
Bunlar ne harbiden bilmiyorum. Belki bilen birileri bize aydınlat.
Erzak dolapları falan yazıyor lan.
Evet. Mesela orası erzak depoları diyor. İşte bu yerdeki şeyler erzak deposu sanırım. Şurada yazıyor.
Zaten yeraltı özellikle daha soğuk olduğu için depo olarak kullanılmış.
Aynen öyle. Hadi bakalım, ay bismillah. Korkunç ya.
Fena.
Baksana çok.
Ay gerçekten karanlık ya.
Ne lan o ne?
Ne ne?
Buradan böyle sonsuza gidiyor.
Aynen. Ay bu ne lan gerçekten?
Bakayım.
Işık getirsenize. Ben girmek istiyorum.
O neymiş öyle lan?
Aç bakayım fenerle bir tut bakayım feneri. Bir gitmeyin ya.
Yok çok fazla gidiyor bu arada. Bir şaka yaptım.
Gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor.
Gidelim biraz. Macera. Çekil şuradan.
Ya ölmeyin.
Şimdi oradan kocaman bir canavar örümcek çıkarsa.
Nasıl?
Ay bismillah.
Geçebilen tek kişi ben olurum.
Lan.
Ben çık gitmek istemiyorum artık ama.
Bismillah.
Ben merak ettim.
Tuğçe.
Oo, şuraya tutsana bir. Susun biraz ya.
Nereye?
Şuraya tutsana bir.
Oraya bakacağım ben de.
Yavaş yavaş git bakayım.
Yan tarafına baksana.
Oha buralar ince ince yerler gidiyor. Buraları kapatmışlar. Bir alt kata.
Tamam, daha fazla gitmeyin.
Bir alt katın ışığını görüyor. Bir alt kata gidiyor muhtemelen.
Tamam, daha fazla gitmeyin. Orada oda mı var acaba?
Buraya taş koymuşlar. Gitmemizi istemiyorlar galiba.
Hayır, orası bence şey, o, e, bazen evleri bu şekilde yapıyorlar ya kendi odalarına. Şimdi oradan kocaman bir örümcek çıksa ne yapacaksın? <laughs> Diye. Yemin ediyorum var ya, korku oyunu ya. Ben gidiyorum Alperen, seni seviyorum. Sen de gelir misin kardeşim?
Beni de al, beni de al. Hiçbir şey görmüyorum. Beni de al.
Hoş geldin.
<laughs> Çok korkunç.
Ya koş lan.
<laughs> Oha, burası neresi ya? Çok tuhaf. Kafam çok karışıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Buranın mantığı zaten şu ya hani. Oh, oh, bu ne?
Labirent gibi.
Tamam.
Labirent gibi buralar zaten.
Burası labirent gibi. Hani savaşçılar girip de zarar veremesin veya süngü kapı stone door diyor.
Aa, şunun altları böyle boş mu?
Burası şu Yaren geçin siz bir.
Kapı.
Buraları kapatıyorlar işte bunlarla.
Evet, işte buralar bu taşlarla kapatılarak şehir koruma altına alınıyor.
Baksanıza yukarıdan gördüğümüz o şeyler vardı ya, ızgaralar. Onların altı buraya çıkıyormuş.
Evet, buralar şey depo.
Havalandırma sistemi aslında.
Yani bir
Var ya.
Ben söyleyeyim mi? Klostrofobisi olanlar buradan nah gider.
<laughs> Yani şu kadar bir yer ya, şu kadar. Ya baksanıza, çok fazla.
Sen geçe... Bir dakika Tuğçe abla.
Hani kilolu bir insan kesinlikle geçemez.
Sen nasıl geçiyor?
Benim kardeşim çok komik.
Sağ ol, sağ ol.
Alperen bir dursana orada, çekeyim seni.
Ha.
Şuraya gitmedim bir geriye doğru.
Ya. Ya.
Yerler daha dar.
Hop.
Dur dur. Gelin.
Aynen. Yani şöyle ya.
Ben bunu rahatça açamıyorum ya.
Hoca.
Aynen öyle tuhaf. Yani sabah hani bir kılıçla bir şeyle kalkanla falan giremezsin zaten. <laughs>
Bana bir şey söyleyeyim mi? Adamlar buraya bank bile koymuşlar. Bin yıl önceden bank koymuşlar buraya.
Ya saçmalama. <laughs>
Aşağı canım.
Şura neymiş ya?
Bak.
Mavi ok, ha, çıkış orası burası.
Oha.
Mavi kaynağı çıkışları.
Oha. Abla burayı çeksene. Dünyanın öbür ucu.
Telefonum düşerse görürsün.
Peki ben
Korkunç efekt koyacağım.
Oo, bu direkt hemen
Çıksana.
bu tepeden atlıyorum.
gök, yani yukarıya doğru şey yapıyor değil mi? Çıkıyor. Direkt havalandırma için herhalde.
Hayır bak bunda, bunda direkt atlıyor.
Abi en alt kat görünüyor.
Sonsuzluk.
Şu an ben gösteremiyorum. Çok telefonumu bu tarafa koymak istemiyorum. Ve burası da sanırım evet. Burası da aynı şekilde alt katlara giden bir merdiven gibi bir yer. Hani tamam yapılırken bir odayı düzeltsin de.
Alıyorum zaten.
<coughs> Bu arada kırmızı ok bu tarafta, gel.
Bir şey söyleyeceğim. Burada gerçekten bir şey yazıyor mu?
Sonunda sana kavuştum. <laughs> Evet. Evet tamam, anlıyorum. Geleceğim. Ignorance bir geziş oldu biraz ama. <laughs> Cahil cahil gezdik biraz. Kiliseymiş burası. Az önce girdiğim üç kısımlı yer kilise olarak kullanılıyormuş.
Allah, Allah emanet sen.
Hadi gidelim ya.
Allah, Allah'a emanet ben gidiyorum be.
Saçmalama. Ay manyak mısınız? O, o nasıl gideceksin oraya? Korkutayım da şöyle bir götürtmeyeyim.
İşler.
Gidecek git gel.
Kız git kız. Devam et.
Gelirseniz giderim ya.
Tamam de- devam et, ben geliyorum arkandan. Geliyorum arkandan. Deli misin? Seni bırakır mıyım?
Bırakabilirsin.
Hayır. Tövbe estağfurullah, mezarlık diye kendi mezarımıza mı gidiyoruz? Ne yapıyoruz?
Bu neymiş böyle bu arada?
Lan manyak mısınız?
İki dakika
Işık yok ki orada.
Var, ben görüyorum. Işığı görüyorum abla.
<laughs>
Devam et.
Tamam, devam et. Devam et. Çok şey ya.
Ya buradan
Biz bu canım buradan nasıl geri çıkacağız ki?
çıkarız çıkarız.
Ben korkuyorum ya.
Ben bir şey olursa tek kurtulacak kişi falanım.
Allah sizi kahretmesin. Beni aşağıda bıraktılar. Korkuyorum. Elim çarpacak. Allah'ım çok şükür çıktım mezarlıktan. Ya. Bırak. Oh my god. My god.
Burada da sulama hortumlarını kullanıyoruz.
Wow. Sulama hortumu. Peki Yaren, sana bir soru. Çağırıyorsun ya, karşılık verirlerse ne yapacaksın?
Altıma
Beş kat aşağıdayız.
Hadi gel aşkım gel. Benden ayrılma.
Size güvenerek yapıyorum böyle saçma sapan hareketler.
Oraya mı gidiyoruz? Havalandırma bacası diyor ama.
Gel gel.
Ama oklar bir yeri gösteriyor.
Yerin altına.
Ben girebilir miyim?
Gir gir hadi.
Buradan nereye gidiyor?
Geri geri. Bas geri. Tek yok bura.
İyi bari burası ışıklandırılmış iyice.
Burası doğru verir misiniz?
Kafanızı çarpmayın.
Ben Matrix olacağım.
<laughs> Düşeceksin Yaren. Kafan arkada gitme.
Yani şu an şaka mı? Şimdi bir aşağı falan ne?
Pislik insanlar pislik yapmış. Ne yapacak? İnsanlar pislik. Yo, daha var, en alt kat var. Hayır, biraz daha gideceğiz. Gelin. Ya burası yedi katlı olduğu için bayağı bir gidiyor. Bu ne bana? Ay bu ne? Evet, kırmızı okları bulup takip edelim. Yalnız size bir şey söyleyeceğim. Ben de bildiğim bir kat daha aşağısı vardı buranın ve çok başkaydı yani orası. Kocaman çok büyük bir en alt katı vardı. Öyle değil, farklı bir yer.